Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir lezzeti ve görüntüsüyle pamuk gibi balon bazlama yapımını paylaşacağım. Gördüğünüz gibi harika bir bazlamamız var. Şimdi yapımına geçelim.
Bazlama hamurumuzu
Yoğurmaya başlayalım. Bunun için 1,5 bardak ılık suyumuzu yoğurma kabımıza alalım. 1,5 bardak da süt. Bir karıştıralım. Üzerine 1 tatlı kaşığı toz şeker ve yarım paket mayamızı ufalayalım ve 5 dakika bir bekleyelim. Mayamız iyice eridi. İçerisine de 1 yemek kaşığı zeytinyağını da şimdi ilave ediyoruz. Karıştırıp artık yavaş yavaş unumuzu ilave ederek yoğurmaya başlıyoruz. Şimdilik 7 su bardağı un hazırladım. Yumuşak kıvamda bir hamur olacak. Bir tatlı kaşığı tepelemede tuzumuz var. Bunu da ilave edelim. Karıştırıp yoğuralım. Unumuzdan biraz daha ilave edelim. Ununuzu kontrollü ilave edin. Hepsini birden değil, yavaş yavaş. Şimdi biraz kaşıkla yapalım. Sonra elimize yoğurmaya başlayacağız zaten. Unumuzun geri kalanını da ilave edelim. Çok güzel bir hamur oldu. Ele yapışan bir hamur olacak arkadaşlar. Katı bir hamur olmayacak. Onun için un ilavesi yapmayın. Yoğururken de elinize yapışıp bu şekilde yumuşak olacak.
Hamurumuzu yoğurduk. Yumuşak, şöyle ele yapışan bir hamur olacak. Şimdi üzerini kapatalım. Streç filmle veya bir kapakla. Ilık bir ortamda 1 saat mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz ortalama 1 saatte gördüğünüz gibi harika bir şekilde mayalandı. Şimdi streçini açalım. Harika olmuş. Şimdi biraz havasını alalım. Şimdi mermerimizin üzerine biraz un sepeleyelim ve hamuru buraya alalım. Biraz da üzerine un sepeleyelim. Ve hamurumuzu 8 eşit parçaya bölelim. Bir hamur kartımız da olabilir. Bu bir bıçakla olabilir. Hangisi sizin için daha uygunsa. Her bir hamur parçamızı alıp beze haline getirelim şimdi. Unladığımız bir tepsimizi, bezelerimizi şöyle alalım. Üzerinde bir bez örtelim. Biz ilk bezemizi yaparken onlar da hem tekrar mayalanmaya devam edecekler hem de yüzleri kurumasın diye örtelim. Bazlamalarımızı pişirmek için tavamızı ocağımıza alalım. Altını açalım ve tavamız ısınırken biz ilk bazlamamızı açmaya başlayalım. Hafif unladığımız zeminimize hamurumuzu alalım. Biraz da üzerine un sepeleyelim. Ve bir merdane veya küçük oklavayla tavamızın çapında bazlama hamurumuzu büyütelim. Şöyle yavaş yavaş döndürerek açalım.
Bu kadar yeterli. Tavamızın ısınıp ısınmadığını şöyle elimizle kontrol edip bazlamamızı tavamıza koyalım. Isınmış artık tavamız. Çok yüksek ısıda değil ama düşük ısıda da değil. Pişirmeye başlayalım. Şöyle yarım dakika kadar üzerinde hafif kabarcıklar çıkmaya başladığında bazlamamızı döndüreceğiz. Yavaş yavaş kabarcıklar oluşmaya başladı. Şimdi döndürelim arka yüzünü. Şimdi yarım dakika, bir dakika kadar durunca bu sefer tekrar döndürelim. Ve artık bazlamamızın kabarmasını bekleyelim. Bazlamamız kabarmaya başladı. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şöyle hafif hafif döndürebilirsiniz. Isı her yerine eşit oranda bu şekilde gelir. Şimdi diğer yüzünü döndürelim. Gördüğünüz gibi harika oldu bazlamamız. Balon gibi şişti. Bazlamamızın şimdi diğer yüzünü de döndürelim. Gördüğünüz gibi orası da harika bir şekilde pişti. Artık bazlamamızı ocağımızdan alabiliriz. Bir mutfak havlumuzun, bir mutfak bezimizin arasını dinlenmeye alalım şimdi. Ve diğer bazlamalarımızı pişirmeye devam edelim. Son bazlamamızı da tavamıza aldık. Üzerinde küçük kabarcıklar oluşmaya başladı. Yarım dakika kadar durdu. Ve ters çevirelim. Bir yarım dakika kadar da yine burası duracak. Ve tekrar çevireceğiz. Ve şimdi artık bazlamamızın kabarmasını bekleyelim. Önce kenarları görüyorsunuz bir kabarmaya başlıyor. Daha sonra bir kenarından ve ortalardan yavaş yavaş kabarmaya başlayacak. Hiç kesmiyorum. Şu anda tam dakikası olarak veriyorum arkadaşlar. Bakın kabarmaya başladı şuralardan gördüğünüz gibi. Hafif hafif şöyle döndürebilirsiniz spatulanızla.
Gördüğünüz gibi harika bir şekilde kabarıyor. Bütün her tarafını kapladı. Harika oldu. Arkadaşlar, bazlamamızın hamurundan daha çok pişirmemizin tekniği önemli. Çok yüksek ısıda olmasın. Sabırlı olun. Yavaş yavaş. Acele etmenize gerek yok. Bazlamanızın biri pişerken diğerini zaten açabilirsiniz. Çok vakit var. Şimdi tekrar döndürelim. Gördüğünüz gibi harika oldu. Tam balon bazlama oldu. Artık bu bazlamamız da pişti. Gördüğünüz gibi harika oldu. İki tarafı da. Şimdi artık ocağımızın altını kapatalım. Ve bunu da yine mutfak bezimizin arasına alalım. Harika bazlamalarımız oldu. Bazlamalarımız hafif dinlenirken zeytinyağı ve maydanozlu şöyle bir sos hazırladım. Şimdi bazlamalarıma bunu süreceğim. Harika oldu. Gördüğünüz gibi yumuşacık, pamuk gibi oldu bazlamalarımız. Şimdi şöyle koyalım tabağımıza. Bu çok harika yapıyor. Size de tavsiye ederim. Tereyağı veya zeytinyağı ile nasıl isterseniz. Hatta isteğe bağlı şöyle küçük bir diş sarımsak da içerisine rendeleyebilirsiniz. O da çok hoş bir lezzet katacaktır. Şimdi diğer yağladığımızı öbürünün üzerine alalım. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Harika oldu bazlamalarımız. İsterseniz yapıp derin dondurucuya da koyabilirsiniz. Çıkarıp ısıtıp sıcak sıcak tekrar servis yapabilirsiniz. Şimdi de bazlamalarımızı keserek bir içine de bakalım. Harika oldu gerçekten. Şöyle iç dokularına da bakalım. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu bazlamalarımız.
Şu şekilde içerisine peynir sarıp da yiyebilirsiniz de. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.